Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Bugün Pera Palas'a geldik.
Gecikmeli geldik ama
Evet, 3 ile 4 arası ziyaretçi kabul ediyormuş. Şu an sıra var kapının önünde. Biz de sıra bekleyeceğiz.
biraz sıra var. Gösterebilirsin. Furkan kamerada yine.
Evet. Aa, sıra bitmiş ha.
Hızlı geliyor sıra.
Gidiyorlar.
Geçelim içeri, hep beraber gezelim sizlerle.
<laughs>
Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Görkem'in kardeşiyim. Pera Palas'a geldik bugün. Dizisini izlemiştik. Bakalım dedik, bir görelim, bir gezelim. Annemizi babamızı gezdirelim. Bakacağız bakalım. Dizide görmüştük ama gerçekte görmek nasıl? Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Evet, böyle bu kadar.
Evet, böyle bu kadar.
Az önce bir aynen.
Heh, sende mikrofon var zaten.
Ha evet, varmış.
Bir sırada bekliyoruz. Az önce bir tur kafilesi girdi içeriye. Bayağı 50 kişi falan. Bekliyoruz hala bakalım.
Arkadaşlar orada da böyle sergi var. Oraya geziyoruz. 10 tane fotoğraf var. Burada da piyano var. Böyle çıkıyoruz.
Böyle Pera Palas'a geldik. Video çekmek yasak. Uyarıyorlar. Uyarı tarzları bence kötü. Şimdi bu nedenden dolayı Google'da bir puan vereceğim. Sinir bozucu ama yani. Bize merakla hevesle geliniyor. Fotoğraf yasak, video yasak. Sanki şey yani. Zaten gösterdikleri bir şey yok arkadaşlar. Gelmenize gerek yok. Benim gösterdiğim yerler var sadece. Burası böyle. Buradaki tek güzel şey içeride Atatürk heykeli var. Ha bir de dışarıdaki Türk bayrakları. Başka da bir şey yok. Hadi bay bay. Daha da gelmem.